Hollanda'da yeni koalisyon hükümetinin başlangıçta durdurmayı düşündüğü ücretsiz okul yemekleri projesi, okullar ve yardım kuruluşlarının tepkileri sonrası kalıcı bir bütçeyle devam edecek.
Hollanda'da geleceği belirsiz olan ücretsiz okul yemekleri projesiyle ilgili önemli bir karar alındı. Rutte hükümeti tarafından başlatılan ve yeni koalisyon hükümetinin sonlandırmayı düşündüğü proje, süresiz olarak devam ettirilecek. Cuma günü açıklanan koalisyon anlaşmasıyla, ücretsiz okul yemekleri için kalıcı bir fon oluşturulacağı açıklandı. Yeni koalisyon hükümetinin başlangıçta durdurmayı planladığı projeye okullar ve yardım kuruluşları tarafından yoğun tepkiler gelmişti. Birçok kurum, bu programın sona ermesi durumunda öğrencilerin beslenme ihtiyaçlarının ciddi şekilde etkileneceği uyarısında bulunmuştu. Ancak hükümetin aldığı yeni karar ile bu endişeler ortadan kalkmış oldu. Koalisyon anlaşmasında yapılan açıklamaya göre, önümüzdeki yıllarda okullarda ücretsiz yemeklerin sunulabilmesi için sürekli bir bütçe sağlanacak. Bu kararla, ülkedeki öğrencilere yönelik beslenme desteği kalıcı hale getirilmiş oldu.